Hoş geldiniz. Bugün sizinle bu otobüsü aldım. Allah bana verdi. Bak ver. Allah bayağı da güzelmiş otobüs. 109 kaydı bunu. 9 kayda satabilir miyim? Satayım mı satmayayım mı? Karar veremedim. Bana siz düşünün. Sizce satayım mı satmayayım mı? Satayım mı satmayayım mı? Onu siz belirleyin. Acaba. Bu arada abone olun kanalıma. Her bir abone 70 olsun demek aslında. Sizin için video çekiyorum burada. Yani müziğe dayanamıyor kafam. Vallahi acaba şu otobüsü satacağım da satamıyorum işte. Eğer abonem şu otobüsü alırsa işte ne bileyim işte yine de abone ol. Ya sabır hadi. Ay vallahi gidiyor ne kadar böyle. Çok aldım sanki vallahi. Alacak bir kuruşum bile yok yani. Şu anda ben satın alacağım ileride. Şu Mercedes otobüsünü almayı düşünüyorum. Acaba. Hangi otobüs satsam başka? Şunu satacağım da. O da oyun kirli diyor ki. Arkadaşlar bunu buradan yıkayamıyor muyuz? Ha? Yıkayabiliyorsak yorumlara yazın. Bakın satılığa çıkart diyorum. Bu araç satılığa çıkamaz diyor. Vallahi neden ya? Allah. Kirli olsa ne? Kirli olsa ne? Kirli olmasa ne? Yani. Gerçekte de mesela kirli araba satsak olmuyor mu? İlla temiz mi olması gerekir? Allah Allah.
Bu ortadaki benim gözüme kesti. Değil mi malı? Mal derken otobüs markası. Size mal demedim. <laughs> Hadi ya. Bu otobüs satacağım. İlla bu otobüs satacağım. Hiç de sevmedim valla. Uy, midem bulanıyor otobüste. İçi dışı çok kötü. 30 dakika mı var? <coughs> Ay. Cashback bu galiba. Ne bileyim işte. Acaba otomatik mi manuel mi bu? Ay bismillah. O kimdi neyse. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.